Selamünaleyküm arkadaşlar, kolay gelsin herkese, hayırlı işler. Yarım ustalara ayrıyeten selamlar. Gel abi. Orijinal kablo tesisatı şurada mor kablo olur. Mor kablo burada hiç yok. Bak şuradan içeriden çiftli kablo çekmiş gene sıfır yetmiş beş. Çiftli kabloyla buradan kornaya bağlamış. Ben biraz sıkıntılı adamım. Buradan takip ettim ben kabloyu nereden iptal ettiler diye. Karşıdan gel abi. Mor kablo bak, ters tesisatın içinde mor kablo olur. Kornanın kablosu. Buradan iptal etmiş adam. Kesmiş. Gel abi. Mor kablo dışarıdan içeriye gelen sigortalar girer. Buradan da iptal abi.